Değerli izleyiciler, 22 Haziran 2020 Pazartesi sabahından hepinize merhaba. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni haftada ekonomik veri itibariyle hem dışarıda hem içeride önemli gelişmeler söz konusu. Bu da tabii fiyatlar üzerinde etkili olması beklentisi var. Bu arada geçen hafta ve önceki hafta oldukça dar aralıkta sıkışık bir seyir izleyen altın fiyatının haftanın kapanışında yönünü yukarı çevirdiğini gözledik. Bunu size anlatacağım. Bunun gerekçeleri nedir? Bunları anlatacağım. İçeride özellikle riskli varlıklara, yani hisse senedine doğru ilginin artmasıyla beraber borsada yukarı yönlü seyirler. Bu arada döviz fiyatlarında da biraz daha stabil, daha yatay bir seyir olduğunu gözlüyoruz. Bunun tabii gram altın üzerinde etkisi oluyor. Dolayısıyla bunların hepsini size anlatmak istiyorum haftanın ilk işlem gününde. Özellikle ekonomik veriler açısından bu hafta itibariyle dışarıda PMI verileri, yani özellikle şirketlerin satın alma müdürlerinin talepleri Haziran ayı itibariyle eğer bunlar olumlu gelirse sanayide biraz toparlanma oluyor anlamına geliyor. Dolayısıyla bu önemli. Diğer taraftan yine özellikle Amerika'dan birinci çeyrek büyüme verisi gelecek. Bu var dış piyasa itibariyle. Petrol fiyatları tabii yine yakından izleniyor. Oradaki üretim daha önemli. Bu arada Amerika'dan özellikle perakende satışlar verisi de var. Kişisel tüketim verileri var. Bunlar hepsi ekonomik veri itibariyle önemli. Bu arada yine Çin'de ve Hong Kong'da hafta ortasında tatil söz konusu. Japonya'nın faiz toplantısı var. Dışarıdaki gelişmeler aşağı yukarı bunlar ama bunların hepsinin ötesinde özellikle koronavirüste ikinci dalga endişesi şimdilik piyasaları bir miktar daha tedirgin etmiş gibi görünüyor ve bunun da altın fiyatları üzerindeki yansımalarını görüyoruz. Diğer taraftan içeride ise özellikle bugün tüketici güven endeksi gelecek. Diğer taraftan yine Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bu faiz toplantısında bir faiz değişikliği bekleniyor genelde ve 25 baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi var. 50 tahmin edenler var ama o biraz daha zor gibi görünüyor. Zaten enflasyonla mevcut Haftalık repo faizi %8.25'lerde, bunu işte 8'e indirecek. Dolayısıyla bunun daha fazla aşağı inmesi enflasyonla mukayese ettiğin zaman şimdilik eksi faiz söz konusu. Onun için mevduatlardan biraz işte hisse senedine doğru bir yönelme söz konusu. Hisse senedindeki yönelmenin gerekçesi de özellikle Türkiye fonunun bazı hisseleri alıyor olmasının getirdiği ivmelenme ile birlikte biraz da ileriye dönük beklentilerin satın alındığı bir pozisyon. Tabii endeksi dolar bazında bakarsanız hakikaten ucuz. Çünkü 1.60 sente geliyor. Bu geçtiğimiz dönemlerde en düşük seviyeler gibiydi. Esas normalde biraz toparlandığında 1.75, 1.77 sentler, sonra 2.25, 2.75 sentler falan, bunlar hep daha önce yaşadığımız, gördüğümüz ve nihayetinde de 5.40, 5.40 sent civarında da tepe yaptığını biliyoruz. O döviz, yani dolar bazında bakarsanız borsa hakikaten ucuz ama tabii şirketlerin konumuna bakarsanız biraz daha orada temkinli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle Cuma günü itibariyle örneğin Borsa İstanbul 100 endeksi teknik direnç seviyesi olan 114.150 puana kadar yükseldikten sonra buradan gelen satışlarla 113.000'e doğru bir geri çekilme söz konusu. Bugün de dış piyasalarda hafif bir toparlanma var. Bununla beraber bir yukarı yönlü seyir görülebilir ama yine küçük kağıtlardan büyük kağıtlara doğru geçiş de satışı getirebilir. Bunu da dikkate almak gerekir. Döviz cephesinde ise işte mevduattan veyahut da borsadaki bir hareketlilikten dolayı dış piyasalarda dolar toparlanırken bizde de küçük çaplı bir toparlanma söz konusu. Geçtiğimiz haftalarda 6.80'ler, 6.79'lar seviyesindeki dolar TL'nin şimdilerde 6.85, 6.87 TL seviyelerinde işlem gördüğünü görüyoruz. Bugün de bir sakin başlangıç var. Dış piyasalarda dolar özellikle euro karşısında bir miktar toparlandı. Bunun da gerekçesi özellikle hafta sonunda, geçen hafta içinde yapılan Avrupa Liderler Zirvesi'nde 2022-2027 yıllarına ait bütçe konusunda anlaşma sağlanamamış olması başka sorunları da beraberinde getirince bu biraz tedirginlik oluşturmuş durumda. Bu nedenle de Euro'nun dolar karşısında işte 1.13.50'lerden hatta 1.14'lere yaklaşırken şimdilerde 1.12'lerde, hatta hafta sonunda 1.11.80'lere kadar da gerilediğini gözlemiştik. Bu noktada gerilemelerde özellikle teknik olarak bakacak olursak Euro dolar paritesi 1.12 önemli. 1.12 kırılırsa 1.11.70, 1.11.40, 1.11 seviyelerine kadar gelebilir kısa vadede. Direnç olarak da 1.12.30, 1.12.70 ve 1.13.10 tepki alımlarıyla burayı da test edebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan altın fiyatına bakacak olursak altın özellikle dediğim gibi iki haftadan beri Bollinger Band'ın çok sıkışmış olduğunu görüyoruz. Böyle sıkışıklıklarda, böyle dönemlerde daha ziyade sıkışıklık düzeltmelerde yukarı yönlü bir hareket içinde olabiliyor. Bunun için tabii yeni bahaneler, yeni hikayeler de üretiliyor. Bu hikayenin bugünkü bu seferki yükselişinde dünyada koronavirüsle ilgili ikinci bir dalganın başlama ihtimali üzerinde duruluyor. Bunun tedirginliği var. Nitekim Amerikan Merkez Bankası Başkanı da işte böyle ikinci bir ve yine başkan yardımcıları diğer eyaletlerden yaptıkları açıklamalarda da eğer böyle bir ikinci dalga başlarsa bunu ekonomiyi durdurmak değil, o şekilde sürdürmek, bu da bir ileride halk sağlığı ile ilgili bir endişe oluşturabilir. Bu nedenle bunu dikkate aldılar. <clears throat> Özellikle Amerika ve Brezilya'daki ve diğer taraftan Kore, Güney Kore'de ve Çin'de küçük tekrar vakaların başlıyor olması da bu tedirginliği destekleyen gelişmeler. <clears throat> Diğer taraftan biliyorsun altını tetikleyen gelişmelerden biri de Çin'le Amerika arasındaki tedirginlikti. Ama Cuma günü Çin'den gelen bir açıklama Amerika'dan daha fazla soya fasulyesi alacağız şeklinde bir iyimserlik oluşturmuştu. Ama bu çok fazla dikkate alınmadı. Altının üçüncü gerekçesi, yükseliş gerekçesi de özellikle dönem sonu kontrat işlemlerine yaklaştık. Ayın 22'si 25'i ayın sonuna kadar. Çünkü Ocak ayında pozisyon almış olan fonlar 6 aylık fon bu pozisyonlarını Haziran sonunda tamamlıyorlar. Bunlar açık veya kapalı şeklinde yapılmış olan işlemler. Yani direkt olarak alınmış ama açık olarak alınmış. Yani ödemesi yapılmamış, sadece teminat yatırılmış. Bunların kapatılma süresi geliyor. Bunun da altın fiyatını tetiklediğini dikkate almak gerekir. Bu noktada özellikle daha önce 1739-1737 dolar ons seviyelerine gelip oradan tekrar 1717 dolar hatta 1707 dolarlara kadar gerileyen bu Bollinger Band'ın üst seviyesiyle alt seviyesi arasında hareket eden ve sıkışık bir görünüm sergileyen altının Cuma günü itibariyle bu gelişmeler çerçevesinde 1745 dolara kadar yükseldiğini gözlemiştik ve kapanışlar da yaklaşık o seviyelerdendi. Ama bugün Uzak Doğu ve Asya borsalarında 1755 dolarlara kadar gördük. Şimdilerde 1750 dolarlarda. Orada da teknik olarak 1752 dolar aşılırsa orada da notlarıma bakarak söylemek istiyorum. 1745, 1700, pardon 1760, 1772 ve 1785 dolar ons seviyelerinde dirençleri var. Yeni dirençleri var. Bunlar daha kısa vadeli dirençler. Uzun vadelilerde daha farklı şeyler var tabii ki.
Desteklerde de eğer 1752'de satış gelirse o noktada 1745, 1732 ve 1725'e kadar gerilemesi söz konusu. Hafta içinde Yatırım Bankası Goldman Sachs, onların biraz da tabii altın yatırımları da var. İşte daha önceki tahminlerini biraz revize etti. Yukarı yönlü revize etti ve dedi ki işte yılbaşından sonra altının onsunun 2000 dolar olma olasılığı var dedi. Ama genelde bütün beklentiler sene sonuna doğru 1880 1900 dolar seviyelerini görebileceği şeklinde. Yani orta vadedeki fiyat beklentisi bu yönde. Ama bu noktada tabii bu dönem sonu pozisyonlar kapatıldıktan sonra altının bir geri çekilme olasılığı da söz konusu olabilir. Bunu daha ziyade Temmuz ayı içinde göreceğiz diye düşünüyorum. Ha ne olabilir? Daha önce gördüğümüz 1680-1650 dolar seviyelerine kadar da gerileyebilir. İşte bu gerilemeler ben altın yükseldi alamadım diyenler için bir alım fırsatı da oluşturabilir. Satışlar için de kısa vadeli alsat yapanlar için de işte 1772-1785 doların seviyeleri bence kısa vadeli satım için uygun gibi görünüyor. Tabii bunun TL olarak gram altına yansımalarına bakacak olursak orada da özellikle önce dolar TL'yi bir değerlendirelim. Dolar TL'de de işte şu anda aşağı yukarı 6.85 seviyelerinde, 6.87'yi de görür tabii ki. Bu 6.85'ten yukarı yönlü kırılırsa o noktada 6.87, 6.89 ve 6.92 TL seviyeleri görülebilir. Bunlar tabii vergisiz olan fiyatları da diyebilirim. Onu da ayrıca altını çizmek istiyorum. Gerilemelerde ise 6.83, 6.80 ve 6.78 seviyeleri de yine doların dış piyasalarda bir miktar gerilemesi, olası gerilemesi durumunda bize de bu şekilde yansımaları olabilir. Bu noktada 24 ayar altının gram fiyatına bakacak olursak şimdilerde 385 TL seviyeleri ki hafta sonu kapanışı da bu seviyelerdeydi. Bu seviyeler önemli. Bu seviyelerin üzerinde o zaman 389, 393 ve 397 daha önce gördüğü zirve biliyorsunuz 397 TL seviyeleri, buraları görebilir diye altını çizmek istiyorum. Bu da tabii saydığım gerekçelerle ancak olabilir. Ha bunlar alım fırsatı mıdır? Hayır, ben yükselişleri şimdi kısa vadeli satım fırsatı olarak da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ama muhakkak gerileyecek anlamına da gelmez. Çünkü gelişmeler çok değişik. Dışarıdan gelen değişmeler, açıklamalar, yine gelişmeler fiyatı farklı kılabiliyor. Ama beklentiler genelde bu seviyelere yükselmesi ve bu yükselişi de zaman zaman piyasayı yakından izleyenler için satış fırsatı da olabilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan gerilemelerde örneğin işte altının onsu 1745 dolar ve aşağısına gerilerse içeride 24 ayar altının gram fiyatı da bu noktada 600 bu noktada 385 kırılırsa 381 ve daha önce gördüğümüz 377 TL kadar da gerileme söz konusu olabilir. Bu haftaki beklentilerimiz genelde bu şekilde. Dolayısıyla piyasalardaki gelişmeleri yakından izlemek gerekiyor. Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz indirimi şu anda piyasalara, fiyatlara yansımış durumda. Ama bu noktada başka bir açıklama gelirse bu faiz indirimden dolayı dolardaki yukarı yönlü seyri biraz frenleyebilir. Veya farklı bir açıklama gelirse veya çok net bir şey söylenmezse o zaman dolar TL hafif yukarı yönlü seyir izleyebilir. Burada da altının gram TL gram fiyatı için bu takip edilmeli diye düşünüyorum. Dolayısıyla haftaya böyle başlıyoruz. Hafta çok hareketli olacak. Bu arada yeni değişiklikler olursa hafta içinde de yine size bunları aktarmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.